Test yaparken balık yakalanıyormuş şimdi. Bazı videolarda var ya. Karasu olta balıkçıları Shimano Bassterra kamışı tavsiye eder mi? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Shimano'nun 2021 yılında piyasaya çıkardığı bir kamışı tanıtmak için bir araya geldik. Kamışın adı Shimano Bassterra. Ege'den Akdeniz'e pek çok kullanıcı arkadaşımızın verdiği bilgilere göre fiyat performans ürünü. Fiyatı çok pahalı değil ama performansı çok iyi. Basterra'nın şu an Türkiye'de 7 farklı versiyonu var. Şu an memnun olmayan bir kullanıcısı yok. Biz de bu kamışı aldık. Bu kamışı bu sezon kullanmayı hedefliyoruz ve kamışı kullanmadan önce sizlerle edindiğimiz tecrübeleri, bilgileri paylaşmak istiyoruz. İlerleyen dakikalarda videoda kamışın performansını göreceksiniz. Su üstü maketlerde nasıl kullandığımızı, jerk yaptığımızı, WTD aksiyonlarımızı nasıl gerçekleştirdiğimizi bu videoda izleyeceksiniz. Farklı balık avları ve balık haberleri için video kanalımıza abone olabilir, bildirim zilini açık tutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kamışla baş başayız. Kamışımız ana hatlarıyla bu. Siyah, mavi ve gri renkler kullanılmış. Shimano Bassterra ile ilgili sizlere şunları söyleyebilirim tekrardan. 2001 yılında Türkiye kullanıcılarına hazır edildi. Ve bu kamışın 7 farklı versiyonu var. 6.28, 7.30, 12.38, 15.60, 1.11 ve 3.15 aralıklarında atar değerlerine sahip. Ve bu kamış Shimano Bassterra Spin, Light Spin, Shore Jig amaçlı olarak piyasaya çıkıyor. Kamışın elimdeki kamış 12.38. Bununla ilgili bilgiler vereyim. Esnek olmayan bir kamış ve yaptığımız denemelerde kamışın yüksek hassasiyete sahip olduğunu gördük. Yani WTD aksiyonlarında, jerklerde çok hafif atarlar, maketlerle bile WTD verilmesi zor olan maketlerle bile güzel sonuçlar aldık. Bunun dışında pratik ve ergonomik bir makine yatağına sahip. Ben bunu size göstermek istiyorum. Elimde yine Shimano'nun bir başka değerli makinesi var. Stella'yı takacağız. Bakın kamış yatağına Yasin buraya yaklaştırabiliriz.
Kamış yatağı ana hatlarıyla böyle, fazla detayı yok ama sağlam oturmuş. Korozyona karşı metal malzeme pek fazla kullanılmamış. Kamış yatağı lüks bir kamış yatağı ve bir o kadar da kullanışlı ve ergonomik. Makinemiz kamışta bu şekilde duracak. Kamışta biz şunu yaşadık denediğimizde. Ne kadar mesafe yapıyor? Hani doğru kamışla, doğru makine ve doğru misineyle mesafe yapma özelliğine baktık. Erim konusunda problem yaşamadık. O kadar ki ben geçtiğimiz 2020 lüfer sezonunda iki farklı, hatta üç farklı kamışla avlandım. Ve erim konusunda ilk etapta o kamışlarla kıyasladım ki o kamışlar da kötü kamışlar değil yani. Hani ya herkesin çok iyi bildiği, kullanmak istediği ya da en çok balık yakalayan kamışlardı benim kullandığım 3 kamışta. Erim konusunda o kamışları yakalayan bir kamış Basterra. Bazı kamışlardan da daha iyi erime sahip. Hani burada işte Basterra'yı çok yukarılara çıkarıp herkesin bildiği kamışları çok aşağı çekme niyetimiz yok. Ama bazı bilindik kamışlardan erim noktasında daha önde. Bu elimdeki kamış 12.38 atarlı bir kamış ve 2.74 santimetre boyunda. Onun haricinde 8 tane halkaya sahip. Genel bir bilgi var. Halka sayısı ne kadar fazla olursa kamış o kadar kaliteli diye bir bilgi paylaşılıyor genelde sohbetlerde, yazılarda. Fakat ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi halka sayısı fazla olduğu zaman buradan çıkan misinemiz her bir halkaya sürtünerek çıkıyor. Doğru mu? Doğru. İşte halkaları 9 ya da 10 değil 8 yapmışlar ki sürtünme biraz daha azalsın, erim biraz daha başarılı olsun. Benim bu kamışı edinmekteki amacım ya da sizlere tavsiye etmekteki amacım şöyle: özellikle lüfer, çinekop, levrek ve Anadolu'da Türkiye'nin her yerinde sıkça avlanılan turna balığı için kullanılmasını tavsiye edebileceğim bir kamış. Şimdi kamışın hep fiyat performansından bahsediyoruz. Fiyat performans olarak diğer kamışlardan, benzer kamışlardan, özellikle denizde kıyıdan çinekop ve lüfer avlarında kullandığımız, tercih ettiğimiz kamışlardan daha ucuz bir kamış. Şöyle bir şey var. Shimano'da bu profilde kamışları almak için önceki yıllarda çok paralar ödüyorduk. Lüfer ve çinekop için sık kullandığımız kamışların dışında bu kamış o kamışlara verdiğimiz fiyatlardan, ücretlerden biraz daha düşük. Bu açıdan da artı bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Biz kullanıcılar açısından yetkili ağızları diyebileceğimiz insanlardan şunu da duydum. 2021 Basterra'lar fiyatıyla özellikle Türkiye piyasaları için çıkarılmış bir kamış. Geçtiğimiz günlerde kamışla ilgili Facebook'taki yorumlarda şöyle bir cümle gördüm.
Dialuna'ya, Lunamis'e çıkamıyorsak Basterra bizim işimizi görür diye bir cümle duydum. Gerçekten de hoşuma gitti. Biz test ettik kamışı, kullandık. Gerçekten güzel bir hissiyatı var. Erim konusunda, tutuş konusunda güzel. Şunu göstermek istiyorum. Makine ile kamışın dibi arasındaki mesafe gayet güzel. Yani burada WTD aksiyonu verirken WTD aksiyonu vermeye kalktığınız zaman kamışı dirseğinizle, kolunuzla destekleyebiliyorsunuz. Bu kısa değil. Bu açıdan bu önemli bir avantaj. Onun haricinde tutma sapı Evo sap. Bunu dar yapmışlar. Mesela bunu da dar yapmışlar. Bunun pek dar olduğu söylenemez ama bunların dar yapılmasındaki sebep bana göre şu. Birincisi ağırlıktan biraz daha kaçıyorlar. İkincisi de biliyorsunuz yakaladığınız balıkların pulları kamışları mahvediyor. Temizlemesi zaman alıyor. Herhalde onu hedefleyerek bu araları kısa tutmuşlar ama kamışta şöyle bir güzellik var. Kamışın misineyi atarken misineyi parmağımızla tutacağımız yeri gayet geniş. Yani amatöründen profesyoneline çok iyi bir şekilde misinesine hakim olup atış gerçekleştirebilir. Özellikle şu kısmı çok güzel. Bu açıdan herkese tavsiye edebileceğim bir kamış. Bize sık sık soruyorlar nasıl bir kamış, nasıl bir kamış, nasıl bir kamış diye. Bununla ilgili her gün her akşam onlarca kişiye cevap veriyoruz. Şimdi bu kamışı karasu olta balıkçıları tavsiye eder mi diye bir soru soralım. Kesinlikle eder arkadaşlar. Bizim meralarımızda lüfer, levrek, çinekop yakalamak isteyen arkadaşlarımız için tavsiye edeceğimiz kamışların başında geliyor Basterra. Şimdi Basterra kamışla atış denemeleri yapacağız. Bir su üstü maket atacağız. Ondan sonra az dalarlı bir maket, ondan sonra bir kaşık denemesi yapacağız. Kamışın nasıl reaksiyon gösterdiğini hep birlikte sizlerle test etmiş olacağız. Başlayalım isterseniz. Su üstü maketlerde yaptığımız WTD aksiyon bu kamışta gayet başarılı. 12-38 atarlı bir kamış elimdeki. Maketin ağırlığı da 11-12 gram. Buna rağmen WTD aksiyonlarında son derece iyi sonuç veren bir kamış. Şimdi diğer maketlerimize geçeceğiz.
Şimdi maket denedik. Dalarlı bir maketi nasıl kullanacağımızı denedik. Gayet hoş. Kamış sert, hassasiyeti çok güzel. Bir şey dikkatimi çekti. Normalde mesafe konusunda problem yaşamayan bir maket balık bu. Fakat bu kamışla mesafe daha bir rahat. Yani atarken belki videoda çıkacak. Atarken çok fazla zorlamıyorum kendimi ama çok güzel mesafe yaptırıyor kamış. Üstelik karşıdan da rüzgar geliyor. Buna rağmen mesafe konusunda sorun yaşamayacağımız bir kamış. Çoğu balıkçının pek önem vermediği, dikkat etmediği bir konu ama bunu da belirtmeden geçmeyelim. Sahtelerimizi tutturmak için iğne tutturma aparatı da bu kamışta mevcut. Özetle söylemek gerekirse Karadeniz'de, Karasu'da, Karasu'ya yakın diğer meralarda, doğuda ve batıda tüm arkadaşlarıma gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim bir kamış. Daha özetle söylemek gerekirse şimdiden herkese rastgele.